G T serisi akıllı saatleri de altıncı jenerasyonla beraber yenilendi. Elimde Huawei'nin G T altı Pro modelini görüyorsunuz. Bende yok, o yüzden bu videoda gösteremeyeceğim ama tabii ki serinin Pro olmayan G T altı modelleri de var ve iki farklı milimetre seçeneğinde pek çok farklı renkte ve kayış seçeneğiyle beraber bulabiliyorsunuz. G T altı Pro modeline baktığımızda üç farklı renk var. Siz bu videoda gümüş olarak geçen modeli göreceksiniz. Tabii ki yine ekranımızda safir cam, benim kullandığım modelde titanyum kayış gibi yine üst düzey materyaller görüyoruz. Rengini çok merak ediyorum. Fotoğrafta gördüm daha kahverengisi var. Çok güzel görünüyor. Benim aklım birazcık onda kaldı. Siz bu videoyu lansmanın öncesinde ben çekiyorum. Siz sonrasında izleyeceksiniz. Lansmanda özellikle o modeli çok görmek istiyorum. Bir de daha standart, daha sade seven kullanıcılar için siyah modeli var. Şimdi öncelikle isterseniz yeni özelliklerden bahsedelim. Bunlardan ilki, hatırlarsanız Watch serisinde Garanti B B V A ile yapılan bir işbirliği sonrasında N F C ile ödeme gelmişti. Bu modelde de, yani G T altı Pro'da da eğer bir garanti kullanıcısıysanız Bonus Flash uygulaması üzerinden normalde kartınızı dokundurur gibi akıllı saatinizi dokundurarak ödeme yapabileceksiniz. Bunun dışında bu akıllı saatin bisiklet kullanıcılarına özel bir tarafı var. Çünkü bisikletçiler normalde bu verileri ölçmek için güç ölçer diye bir şey kullanıyorlarmış. Huawei de bu saatte diyor ki güç ölçere gerek yok. Ben sektörün ilk bisiklet sanal gücünü destekleyen akıllı saati yaptım ve siz bu saatle beraber işte açık havada bir bisiklet sürdüğünüz zaman sizin oluşturmuş olduğunuz sanal güç, yaptığınız hız gibi verileri anlık olarak görebiliyorsunuz. Ben de bunu hani en azından nasıl çalışıyor şeklinde size gösterebilmek için bir yıldır kullanmadığım bisikletimle kısa bir tur attık Nihat'la beraber. Orada detaylarını çektim. Ekranlarınızda zaten görüyorsunuz. Eğer hayatında bisiklet olan biriyseniz G T altı serisi sizin için önemli olacaktır. Çünkü bir yandan Sunflower ismini verdikleri bir konumlandırma sistemi de var. Daha doğru konumlandırma yapabilmek adına. Zaten saatin açık havada bisiklet modunu açar açmaz G P S aranıyor, konum bulundu şeklinde zaten burada görüyorsunuz ve daha sonrasında yaptığınız rotayı isterseniz tekrar aynı rotayı geri dön özellikleriyle beraber falan da kullanabiliyorsunuz. Bu arada düşme algılayıcısı var. Bu bence çok önemli çünkü ben zamanında bu özellik olmadığı için anneme farklı marka bir akıllı saat almak durumunda kalmıştım. Çünkü akıllı saati sadece hani evde tek başına oluyor, düşerse haberim olsun diye almıştık. Denedim, yani bayağı koltuktan düştüm. Hemen algıladı ve kimi atadıysanız acil kişi olarak isterseniz hiçbir şey yapmazsanız, yani Allah korusun işte bayıldınız, belli bir saniye geçtikten sonra direkt karşı tarafa bilgi gidiyor. Bu hem bisiklet tarafında çalışıyor hem ben kendimi koltuktan attım. Orada çalışıyor. Yani özel bir durum olmasına gerek yok. Düşmeniz yeterli. Bu özelliğin eklenmesi çok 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 iyi olmuş.
Bu saatin öne çıkan bence bir diğer konusu pil. Zaten yıllardır hep Huawei akıllı saatlerin rakip kıyaslaması yaptığımızda en öncelikli öne çıktıkları konu pil performanslarıydı. Şimdi bu akıllı saatte kullanıma göre en minimumda kullanırsanız yirmi bir güne kadar çıkabilen bir pil ömrü alabiliyorsunuz. Tipik kullanımda, yani daha özelliklerin açık olduğu daha aktif bir kullanımda on dört gün alıyorsunuz. Bu akıllı saat birazcık da böyle açık hava sporları destekleyen, işte golfü destekleyen, trekking'i destekleyen bir akıllı saat olduğu için eğer o özelliklerle yoğunlaştığınız bir kullanım yaptıysanız da kırk saatlik bir pil ömrünü bizlere sunuyor. Ben kendi şeyimi söyleyeyim, kullanım verimi söyleyeyim. Şu anda pil yüzde seksende üç tam gün oldu kullanmaya başlayalı ama şunu unutmayın. Şu anda mesela ekran hep açık özelliğinde, çünkü video çektiğim için hani her zaman açık ekran değil, ekranın kendisi her zaman şu anda açık. Onunla beraber işte biz Nihat'la çekim yaptık, bir sürü dakika ekran açık kaldı, işte farklı özellikleri için çalıştırdık falan. Yani yine evet, Huawei bu tipikte on dört gün, eğer bazı özellikleri kısıp biraz daha minimumda kullanırsanız da yirmi güne varan bir pil ömrünü sunuyor ki yine en önemli noktalarından biri. Ekran konusunu çok hızlı geçeceğim çünkü zaten hani gösterdiğimiz detaylardan anlaşılıyordur. Hem altmış hertz olduğu için çok ciddi bir akıcılığa sahip, hem de bu modelle birlikte aslında tek konuşmamız gereken üç bin nite kadar çıkabilen bir maksimum parlaklık getirmişler. Telefon tarafında zaten aşinayız. üç bin nit parlaklık demek güneş ışığının en yoğun olduğu işte saat birde bile bu akıllı saatin ekranını çok rahatlıkla görebilmek anlamına geliyor. Tabii ki her zaman açık ekran, işte otomatik parlaklık vesaire gibi artık alışkın olduğumuz tüm özellikler de yine bunlarla beraber bu saatte var. Sağlık tarafında aslında alıştığımız özellikler yine aynı şekilde devam ediyor. yedi yirmi dört kandaki oksijen değerinizi yani S P O ikinizi ölçebiliyorsunuz. Damar sertliği yine ölçebiliyor. Ben yıllardır Huawei akıllı saatleri inceliyorum. Benim böyle damar sertliği sarı alanda ortada çıkıyordu ve hep diyordum ki ya sigarayı bırakmam lazım, sigarayı bırakmam lazım. Son böyle bir, bir yıldır falan gelen akıllı saatlerinde bir önceki ne oldu bilmiyorum. Bir önceki daha iyi olan seviyeye düşebildim ama maalesef hala sigara içiyorum. Bu hani iyi artık bırakmayayım anlamında söylemiyorum. Hep tabii ki hep bırakmak istiyorum ama nasıl oldu bilmiyorum. Diğer modellerde de bunu fark etmiştim. Yine aynı şekilde devam ediyor. İşte bayağı gerçek bir kullanım yani. Şu an kendimle alakalı bir veriye sahibim. yedi yirmi dört kalp atış hızını ölçmeyi zaten söylemiyorum. E K G yine bu modelde de var. E K G'nizi çekebiliyorsunuz. Deri sıcaklığınızı ölçebiliyorsunuz. Şu anda benim deri sıcaklığım otuz bir nokta iki derece görünüyor. Bu normal herhalde, bilmiyorum. Tabii ki detaylı uyku analizlerini yine aynı şekilde bu akıllı saatle beraber alabiliyorsunuz. Telefon görüşmesi var. Akıllı telefonunuzla bağlı olduğunuz sürece üzerinde bir hoparlörü ve mikrofonu olduğu için çok rahatlıkla eğer mahremiyet gerektirmeyen bir konuşma yapıyorsanız saat üzerinden konuşabiliyorsunuz.
Şimdi Nihat, öncelikle anlaşılabilmesi için ahize sesiyle konuşuyorum. Yani şu anda aslında telefonla konuşuyorum. Hemen saate geçeceğim. Evet, şu anda da saatten konuşuyorum. Huawei G T altı Pro'yu ağzıma doğru yaklaştırdım ve saat üzerinden konuşuyorum. Başta bilerek ahizeyle konuştum ki hem ahizeyle hem de saatle konuştuğumuzda bir fark oluyor mu? Genellikle zaten Huawei'nin akıllı saatlerinde ses çok iyi aktarılıyor ama siz de bu şekilde bir duymuş olursunuz. Aslında akıllı saat neredeyse hem tam olarak iOS telefonlarla hem de Android telefonlarla uyumlu. Geçtiğimiz videolarda da konuşmuştuk. Eğer Android bir akıllı telefon kullanıyorsanız gelen mesajlara direkt klavyeyle yanıt vermek gibi ekstra bir avantajınız oluyor. Bir de bu akıllı saatte tabii ki müzik kontrolleri her iki ekosistemde de çalışıyor. Yani Spotify'dan, YouTube müzikten dinlediğiniz müziği kontrol edebiliyorsunuz. Ama bu akıllı saatin içine de kendi M P üçünüzü atıp müzik dinlenebildiği için iOS ekosistemi ona izin vermiyor. Hemen Android'e bağladım, saatin içine müzikleri attım. Sonra iOS'a bağladım, yine dinleyebilir miyim? Evet, dinleyebiliyorsunuz ama direkt olarak iOS üstünden atılmıyor. iOS izin vermediği için. Onun dışında majör bir fark yok. Gerçi videonun başında söylemiştim ama ben lansman öncesinde bu videoyu çekiyorum. Hatta işte yarın sabah kısmetse lansman için uçuşum var. Haliyle akıllı saatin fiyatlarıyla alakalı bir bilgim yok. Genellikle biliyorsunuz Huawei lansman döneminde bizimle bazı indirim kuponları paylaşıyor. Eğer almayı düşünüyorsanız o indirim kuponlarını kullanarak daha uygun fiyata kampanyalı bir şekilde alabiliyorsunuz. Yine olacaktır büyük ihtimalle. Açıklamalar ve sabit yoruma eklerim. Oradan kontrol edebilirsiniz. Genel olarak zaten hani video içerisinde bütün özellikleri anlattım ama yine özellikle benim elimdeki titanyum kadran, işte safir camla beraber hem bir yandan işte benim de çok ciddi bir mekanik otomatik saat merakım başladı. İşte o hani meraka da uyum sağlayabilecek görsel anlamda şıklığa sahip ama tabii ki bütün akıllı saat özelliklerini aslında isteyen birine hitap eden ve bu zaten Pro model olduğu için Pro bazda bazı ekstra noktaları olan bir akıllı saat olmuş. Fiyatı çıktıktan sonra artık konuşuruz. Siz neler düşünüyorsunuz? Bir beğeninizi ve varsa yorumunuzu aşağıda alırım. Görüşürüz.